İmtihan için doğru ve yanlış şıkları koymak şer olabilir mi? Olamaz. Neyin gereğidir o? İmtihan gereğidir. Yanlış olan, yani şer olan doğru varken yanlışı seçmektir. Bir öğrenci sınavı kaybettiğinde kaybetmesinin sebebi yanlış şıkları koyan öğretmen midir? Yanlış şıkkı seçen kendisi midir? Kendisidir. Biri diyebilir mi? Ya yanlış şıkların konulması, yani o yanlışın yaratılması şer denebilir mi burada? Hayır. Demek imtihan gereği yanlış şıkların konulması yanlış değildir. Öğrencinin doğru varken yanlış şıkkı seçmesi yanlıştır. Öğretmen yanlış şıkları koyarak yanlış yapmadı, doğru yaptı. Ama öğrenci doğru şıklar varken yanlışı seçerek yaptı. Allah Azze ve Celle dünya imtihanına şerleri yarataraktan yanlış yapmadı haşa. Hayır ve şer birlikte olacak ki imtihan olsun. Bizler o şıklar içerisinde doğru varken yanlış şıkkı seçerekten yanlış yaptık. Nice evliyalar o şerli şıklar sayesinde evliya olmuştur, biliyor musunuz? Şimdi bugün Evander Holyfield'dan bahsetmek için karşısına Tyson'ı çıkarman gerekir. Evander Holyfield dese ki, yahu Tyson'ı böyle bir şerri niye yaratıp karşıma koydunuz? Bir tane kütük koysaydınız da ben ona vursaydım deseydi Evander Holyfield, Evander Holyfield olamazdı. Muhammed Ali bugün Muhammed Ali olamazdı. Oscar De La Hoya, Oscar De La Hoya olamazdı. Floyd Mayweather yakışıklı boksör diye nam salamazdı. Doğru mu? Lennox Lewis, Mike Tyson'ı indirip Lennox Lewis olamazdı. <laughs> Doğru mu? Var mı saymadığımız, unuttuğumuz yerel boksörler var mı? Bir insan mertebe atlamak için ve kendini geliştirmek için mutlaka şerle muhatap olması lazım. Hatta bir insan, ya ben çok böyle meseleleri ayrıntılı bilmiyorum ama şeytanın ne dediğini çok iyi anladım. Ben şeytan ne diyorsa zıttını yapacağım dese evliyaullah olur bu asırda. Bir insan diyebilir mi ya şeytanın varlığı çok kötü bir şey? Hayır. Kullanıma göre kötü, kullanıma göre evliya yapar. Ta ilk başta dediğimiz hissiyat çok oluyor insanda. Ya bu yanlış şıkları yaratmaya ne gerek var? Hepimiz doğru şıkkı işaretlesek olmaz mıydı? Şimdi bir tohumun yıllarca ömrü olabiliyor. Sen o tohumu ambara dizsen, tohum muhafaza olur mu? Olur. Tohumlar ölür mü orada? Ölmez. Çünkü yıllanmış ömrü var. Ama sen tohumu toprağa eksen, suyu da salsan, artık bazı tohumlar ölür, bazı tohumlar da neşvi nema bulup ağaç olur. Şimdi o tohum dile gelip dese ki ya babacığım ya beni niye suladınız, ben ambarımda mutluydum dese. Yahu sen ağaç olmadıktan sonra diri tohum olsan ne, ölü tohum olsan ne? Tohumdan ağaç olacaksın. Bütün tarladaki her şey sana hizmet edecek. Şöyle canlanan bir ağaca bakın. Allah'ın canlandırdığı bir ağaca. Bütün mineralleri, vitaminleri, suyu, yağmuru, oradaki mantarları hepsi ona hizmet eder. Şimdi sen o şekilde bir ağaç olmadıktan sonra tohum olarak kalmanın bir anlamı yok. O yüzden şeytan bizi sulayacak, toprak olacak, güneş olacak. Biz o imtihan içerisinde ya küfür ehli olup tohum ölecek, ya iman ehli olup şecere-i tuba olacak. Tuba ağacı olacak.